Bu intihar eden bir çocuk var ya. Onun hesabına bakıyordum dün. Ondan sonra bugün yine aklıma geldi. Yine baktım. Instagram'dan çocuğun intihar notunu silmişler. Artık kim sildi bilmiyorum ama. Nasıl desem? Aynen Furkan Celep. Yani dün okuduğumda çocuğun, yani her ne kadar ben kendim relate edemesem de, kendimle bağdaştıramasam da çocuğun ne düşündüğünü anladım. Yani kafasından neler geçtiğini anladım. Aşırı üzüldüm yani. Çünkü bu neslin sıkıntısı. Seni takip ediyormuş. Ya sorma amına koyayım, beni takip ediyormuş ya bir de. Ya dün işte haberi okuduğumda Instagram hesabına girdim tabii full notu okuyabilmek için. Bir baktım orada follow back yazıyor. Yani haddime değil ama bir an şey diye düşündüm yani. Yani acaba dedim benim yardım edemediğim bir çocuk muydu ya da yardım istese görebilir miydim? İnsan düşünüyor ya, ulaşamadığım birisi miydim? Ya benim haddime değil tabii, dünya benim etrafımda dönmüyor da insan düşünüyor tabii ister istemez. Çok kötü ya, çok. Vallahi. Yine onu gördüm de. Yayından önce biraz şey oldum. Ya şeyi düşündüm, acaba dedim konuyla ilgili bir video çeksem belki kafasında böyle şeyler olan gençlere bir yardım dokunur mu diye düşündüm. Sonra dedim ki boş ver abi. Çıkıp diyecekler ki yine mi çok biliyorsun? Sen pedagog musun? Bilmem ne misin? Zart mı zurt mu?
Evet, çocuğun intihar mesajını neden silmişler ben de anlamadım. Çok ilginç. Yani çocuk intihar ederken bile aslında çok önemli konulara değinmiş. Hakikaten çok önemli konulara değinmiş. Yani öyle bir dönemde yaşıyoruz ki herkese bu arada tavsiye ederim. Netflix'te son zamanlarda çok yarrak içerikler çıkmasına rağmen çok güzel bir içerik çıktı. The Social Dilemma. Sosyal ikilem. Onu bir izleyin. Yani çocuğun bu arada intihar notu 3 sayfa. Ama ben de bu ülkede bunu anlamıyorum. Tamam, yani siyasi bir ajandan olabilir. Sadece ikinci sayfasını almışlar, ekonomiyle ilgili olan kısmını. Herkes onun üstünden rant peşinde. Oysa çocuk intihar notunun 3. sayfa. Ben dün okudum da şu an bulamadım. Silmişler Instagram hesabında. Yani çocuğun asıl meselesi 3. sayfada açılıyor. Yani ailemi suçlamak istemiyorum diyor. Ama diyor, babam abim diyor. Keşke diyor beni daha çok bağrına bassaydı diyor. Keşke diyor dış görünüşüm bu kadar önemli olmasaydı diyor. Keşke insanlar beni sevseydi diyor. Diyor da diyor yani. Anladın mı? Yani asıl mesele aslında içinde bulunduğu ekonomik buhran gibi görünmüyor çocuğun. Çünkü asıl meseleyi 3'te anlatmış yani. Asıl meseleyi 3'te anlatmış çocuk. Çok yalnız hissettiğini söylemiş. Bir de bundan hiç kurtulamayacağını düşünmüş yani. Öyle yani. Z kuşağı Türkiye'de sevgisizlik çekiyor. İşte sadece Türkiye'de değil. Bütün dünyada az önce söylediğim Social Dilemma'yı, sosyal ikilemi izleyin. Orada da buna benzer bir konu geçiyor. Evin küçük kızının bir belgesel, evin küçük kızının cep telefonundan ayrılamadığı ve ardından banyoya gidip banyoda aynada kendini izleyip böyle suratına falan dokunup böyle benim neyim eksik, ben niye eksiğim, ben niye sevilmiyorum diye bir sahnesi var. Orada da bir bilgi veriyorlar. Bir önceki jenerasyona göre telefonla doğan, sosyal medyayla doğan jenerasyon duygusal, romantik ilişkilere %70 daha az adım atıyormuş. Reddedilme korkusundan dolayı.
Anladın mı? Yani çok acı bir şey bu. %70 daha az ne demek? Ergenlikteki çocukların romantik adım atamaması. Ki bu Türkiye'de daha yüksektir. <laughs> Türkiye'de bizim jenerasyonumuzda bile. Çünkü biliyorsunuz romantik konular bizim memlekette tabu. Amerika'da %70 azaldıysa bizde ne oldu hiç tahmin edemiyorum. Sevgisizlik hüküm sürüyor yani. Bunun da tek sebebi değil de en büyük sebeplerinden birisi sosyal medya. Yani ben olabildiğince kendim olmaya çalışıyorum sosyal medyada. Olabildiğince değil, direkt olarak <laughs> yani hiç şey yapmadan, sektirmeden şey yapmak istiyorum yani. Görün abi, yani benim burnum mükemmel değil. Benim vücudum mükemmel değil. Efendime söyleyeyim, benim dişlerim mükemmel değil. Benim gözlerim mükemmel değil. Benim kafam mükemmel değil. Benim cildim mükemmel değil. Anlatabiliyor muyum? Ama sevilen bir insan olmam için bunlara gerek yok. Bunların mükemmel olmasına gerek yok. Yarrak gibi adamsın <laughs> mesela. Kalbimiz yarrak gibi olmasın. Yani bunun için mesela ben hep kendimi pure şekilde koyarım sosyal medyaya. Bunu yapmamın sebebi de şu. Yani gençler çekinmesin abi. Anladın mı? Barışık olsunlar kendileriyle. En çok da gençlerden linç yiyorum. Abi kulağın nerede? Abi çok şişkosun, kilo mu versen? Abi senin burnun bir yamuk gibi. Abi gözlüğün eskimedi mi? Yeni bir gözlük mü alsan? Hacı aynı şortu giyip duruyorsun. O kadar takılmışlar ki. O kadar takılmışlar ki. Ha, bu söyledikleri beni tabii ki yaralamıyor da. Hani tek düşünce yarıçapının bunun etrafında dönmesi çok kötü yani. Çok. Tabii ki sevgisizlik olacak yani. Ne olacaktı? Evet, bu insta filtreleri falan, aynen aynen öyle. İnanılmaz. Umarım görürsün, senin bana etkin budur. 12 senedir böbrek sıkıntısı çekiyorum. İki kez nüksetti. Ölüm aklımın hep bir yerindeydi ama annem ve ablam için hayata tutundum. Açık ve net, sen ve Cansu'nun büyük katkısı var. Ben 12 senedir dört duvar arası karantina içinde yaşıyorum ama yaşayacağım. Yaşayacaksın tabii abi, yaşayacaksın yani. Ne bileyim. Beklentiyi <laughs> düşük tutacaksın.
Şeye de gelemiyorum ben işte. Abi işte senin sınavın. Abi bunu benim söylemeye hakkım yok yani. Böyle bir yüksek perde olamaz. Anladın mı? Bu benim bu perdeden bakıp mesela bu adama abi bu senin sınavın demek yani ayıp be. Ayıp yani. Bunu diyememem lazım ama deniyor mesela. Bizim coğrafyada deniyor. Yani abi gelecek kaygısı insanı yavaş yavaş öldürüyor. Ya bak kardeşim. Bak benim ekonomik durumumu biliyorsun, sosyal durumumu biliyorsun. Benim bile gelecek kaygım var ya. Var abi. Nasıl olmasın? Var. Nasıl? Var yani. Bunun gelirle bir alakası yok ki. Yani çok abartacağım ama siz anlayın. Yani yarın öbür gün beni mesela bu adamın saçı uzun diye hapse tıksalar ben ne yapabilirim ki? Kim ne yapabilir ki? Anladın mı? Herkes de var. Bu coğrafyada var. Kesersin. Ya da yarın öbür gün bu adam bilmem ne deseler. Ne yapabileceksin ki? Al bütün hesaplarını da bloke ettiler. Kaldın öyle. Anlat hadi derdini anlat. Ne yapabilirsin ki? Herkesin gelecek kaygısı var abi. Herkesin var. Hiçbir şey yapamazsın. Hiçbir şey yapamazsın. Hem de hiç. Bu adam maymun deseler ne yapacağız mesela? <laughs> Bak kardeşim, gamer olmasa bu adam bisik olmaz. Burger King'de çalışır. <laughs> Evet.